Hüseyincilerin bu noktada Hüseyin bize bir de işte bunu öğretti. Hangi musibet olacak ki Kerbela'da onun bir örneği olmasın? Kardeş mi? Abbas'tan üstün kardeşi olan var mı aranızda? Allah acısını yaşatmasın size, sözüm yok. Ama ölende Hüseyin'in Abbas'ı öldü deyip yadımızda tutarız. Hatırlarız, teselli buluruz. Ananın kucağı, beşiği boş kaldı. Rübab'ı hatırlarız, Hüseyin'in Ali Asgar'ını hatırlarız. Kendi acımızı unuturuz. Gün gelir zindana atılırız. İşkence görürüz. Kerbela üserasını hatırlarız. Kendi halimizi unuturuz. Ona yanarız. Evlat acısı. Leyla'yı hatırlarız. Zeynep'i hatırlarız. Oradaki şehit analarını hatırlarız. Yani ne tür bir musibet varsa orada hepsi vardır. Dünyalık ne varsa yağmalanmış. Ve Hüseyin'in verebileceği ne kurbanlık varsa hepsini vermiş. Bizim için sabır daha kolaydır, biliyor musun? Başkası için biraz zor olabilir. Ama bizim için daha kolaydır. İşte nahnu ehlü sabr, biz sabredenleriz. Allah bize söz vermiş, cennetin kapısını aç, kapısını aç.